Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Telefonunuzun şarjı azalınca şarj yeri bulamamaktan şikayet ediyor musunuz? İhtiyacınız olan sadece iki muz. Muzları bu şekilde masaya koyun. Ah, az kalsın unutuyordum. Bir şeye daha ihtiyacınız var. Birazcık nakit. Tam olarak söylemek gerekirse madeni para lazım. Parayı muzlardan birinin içine yerleştirin. İşte böyle. Sonra onu ikinci muza sokun. Şarj aletini alıp fişini muza takın. Başlamaya hazırız. Şarj aletini telefona takın yeter. Sonra da meyve suyunun mucizesini izleyin. Ah arkadaşlar, bunu görmeniz lazım. Gerçekten işe yarıyor. Harika izleyicilersiniz. <laughs> Anladım. Merhaba, programımıza hoş geldiniz. Şu altınlara bakın. Vay vay vay. Karşınızda bu kupaların sahibi herkesin en sevdiği sporcu Sunny. Güzel bir çekim olacak. Ne haber? Bize katıldığın için çok mutluyum. Basketbol kahramanı olma yolculuğuna başlayalım. Kahraman değil de daha çok süperstarım yani. Ah, benim hatam, lütfen devam et. Her şey küçük bir çocukken başladı. Profesyonel olmak istiyorsam her gün antrenman yapmalıyım. Keşke bir basket potası olsaydı. Çöp kutusu işe yarayabilir. Aa, kıl payı kaçırdım. Bir an gireceğini sanmıştım. Belki bu pizza kutusunu kullanabilirim. Bence bu işe yarayabilir. Galiba sonunda bir potam olacak. Önce kutuyu açmalıyım. Sonra basketbol topundan biraz daha büyük bir daire çizeceğim. Onu bölümlere ayırıyorum. Sonra da kesiyorum. Tamamen kesmek istemiyorum. Tamam, hadi şunu bir deneyelim. Burası uygun bir yere benziyor. Kutunun kapağını duvara tutturuyorum. Şimdi daireyi hafifçe aşağı bastırıyorum. E işte savunmadan Sunny. Topu potaya basıyor. Smaç! Havada kaldığı süreye bakın. Bam! Benimle aşık atamazsınız. Ah, oh, yapacağım sanmıştım. Etrafta kimsecikler yok. Kaçırmadığımı varsayalım. Gerisi dedikleri gibi tarih oldu. Ha, ağlama. Bu gerçek bir ezik hikayesi. Hadi şu gözyaşlarını sil. Mendil alır mısın? Mutlu sonlar beni duygulandırıyor. Pizza kutusundan bahsetmişken herhalde yanında değildir. Ashley, aslında öyle. İşte burada. İşte bu sana bahsettiğim kutu. İşte böyle şampiyon oldum. Vay canına, muhteşem. Deneyebilir miyim? En iyi atışını yap. İşte geliyor. Doğuştan basketbolcusun. Bize ayrılan zamanın sonuna geldik. Sana katıldığın için teşekkürler. Gelecek sefer görüşürüz. Hoşça kalın. Bu şey aklımı başımdan alıyor. Aa, evet. Salla bakalım. Tam mıncıklamalık nasıl da zıplıyor. Ha? Aa, şahane. Keşke öyle havalı bir oyuncağım olsaydı. Belki seni onunla oynamama izin verir. Sakin, sakin. Aa, şuna bak, hipnotize edici. Sormamın ne zararı olur ki? Hey, bir dakika. Yapamadım.
<laughs> Yok. <clears throat> O neydi? Ha, bunu hiç sevmedim. Ne istiyorsun? Aa, onu bana doğrultma. Bir kaza olmasını istemeyiz. Ha, lollipop mu? Ben de sanmıştım ki. <laughs> Neyse boş ver. Küçük bir şakaydı. Hey Sunny, şu yaylı şeyle oynayabilir miyim ben de? Bunu mu diyorsun? Bir saniye bekle. Hazır mısın? Ne? Hayır mı? Ay, bu hiç hoş olmadı. Ama peki, bununla başa çıkabilirim. Hepsi benim. En iyisi de bu. Güzel şeyler hep onun oluyor. Bir dakika. Aklıma bir fikir geldi. Yapışkanlı not kağıtlarını böyle yerleştiriyorum. Sunny'nin notunu alıyorum. Sonra onları kat kat yapıştırıyorum. Renklerinin farklı olmasına dikkat ediyorum. Her kağıdı biraz açı vererek yerleştiriyorum. Üst üste binmelerini istiyorum. Hepsini kullanana kadar devam edeceğim. Not kağıtlarından bir spiral yaptım. Son kağıtları da doğruca birbirinin üstüne koyuyorum. İşte böyle. Bu da sonuncusu. Sonra onu açtığım zaman böyle görünüyor. Bayağı güzel, öyle değil mi? Ah evet. Raftan aşağı bile sarkabilir. Vay canına, pahalı bir yayı kim ne yapsın? Bunu bütün gün izleyebilirim. Rengarenk. Hem de kendim yaptım. Vay canına, bu çok havalı. Hey Sunny, şuna baksana. Ah, sonra ben de dedim ki. Ha, neyse. Lily bak. Aa, evet bu hep oluyor. Ashley, onu nereden aldın? Ama. Kendin mi yaptın? Aa, bana da yapar mısın? Parti şapkaları bana çok yakışır. Galiba her şey hazır. Pasta ve çay var. Misafirin de geldi. Doğum günün kutlu olsun. Ay, hiç gerek yoktu. Aa, bu pasta çok lezzetli görünüyor. Bir saniye. Kuru kuru gider mi? Çaydanlığı ocağa koyalım. Aa, Sunny, sadece bir çay poşeti kalmış. O kadar, başka yok. Aa, tamam sen iç. Hayır, bu senin. Israr ediyorum. Hayır, senin. Al hadi. Böyle iyiyim. Ha, lütfen. Ha, istemiyorum. Bence istiyorsun. Çay poşetini al. Doğru, ne yapacağımızı buldum. Sen kiminle konuşuyorsun? Şunu seyret. Çay poşetinin ipini çıkararak başlıyorum. Sonra onu açıyorum.
Şimdi bir makasa ihtiyacım var. Çay poşetinin ortasından dikkatli bir şekilde kesiyorum. Düzgün kesmeliyim. Böylece iki çay poşeti oldu. Bir sihirbazlık numarası görmek ister misin? İşte. Ah, sen bir büyücüsün. Çaydanlığı alalım. Bunu dört gözle bekliyorum. Artık pastayı yiyebilir miyiz? Tabii ki. Nasıl da iyi geldi. Teşekkürler kanka. Sonra Justin Luna ile dans ediyordu. Gaby onları gördü. Ne yaptı? Ne dedin? Gaby çok kızdı. Ah, yemeğimiz geldi. Afiyet olsun hanımlar. Ah, karnım da çok acıktı. Bu da nefis görünüyor. Kahvaltılık gevreğe bayılırım. Ne? Nerede bu? Bir daha deneyelim. Neler oluyor? Aa, sorun ne? Galiba kaşık bozuk. Aa, bir sorun var. Ha, şaka yapıyorsun değil mi? Garson, buraya bakar mısın? Aa, bir sorun mu var? Sen söyle, şuna bak. Aa, hanımefendi merak etmeyin, hemen düzeltirim. Onu bir güzel ezmem gerekiyor. Buna inanabiliyor musun? Buraya bir daha gelmem. Az kaldı, bu iş düşündüğümden daha zormuş. Ne? Ben ne istiyorum böyle? Mükemmel değil fakat iş görür. Umarım böyle daha iyi olur. O kadar zor değilmiş bak. Bir dahaki sefer böyle bir hata yapmayın. Kaşığı çevirmen yeterliydi. Yani normal bir insan gibi. Gördün mü? Gayet kolay. Bunu fark etmedin değil mi? Kaşığı mı çevirseydim? Tamam, bir deneyeyim. Bekle, ne oluyor? Ah, yine aynı şey oldu ama bak. Ah, buna inanamıyorum. Başıma ağrılar girdi. Kaşığı mı çevirseydi? Ne? Aa, yok canım, işe yaramazdı. Aa, neyse, bugün de böyle geçti. Aa, bir dakika. Şu kaşıklara bak. Hepsi bozuk. Herhalde bu parti hatalı üretilmiş. Ben varken olmaz. Bunu düzeltmeliyim. En azından stres atıyorum. Üstelik bunun için para da alıyorum. Ne harika bir iş. İşe koyulma vakti. Ne? Bu çok acayip. Onda da tek boynuzlu atlı çanta var. Bakalım hangimiz daha iyiymişiz. İşte böyle. Bende bütün bir boya paleti var. Eminim şimdi beni çok kıskanmıştır. Benim farlarım da en az onlar kadar iyi. Ne zaman istersem göz makyajımı da tazeleyebiliyorum. Bende Wolverine pençesi mum boyalar da var ama. Bu mu iyiymiş? Yeni rujuma bak. O kadar yeter mi yani sence? Bende tüp boyalar var.
Of! Ona tahammül edemiyorum. Ve tabii fırçalarda. Hiç de havalı değil çünkü bende de bu var. İşte böyle tam takım makyaj fırçaları. Öf, iyi fırçalarıyla kazandı sanırım. Bir saniye, daha işim bitmedi. Çünkü şu anda aklıma dahice bir fikir geldi. Bir yaprak keçe alıyorum, bir de cetvel ve tebeşire ihtiyacım var. Birer santimlik çizgiler çiziyorum. Yanına bir sıra daha yapıyorum ve öbür tarafa da iki sıra daha. Oralara kesikler atıyorum. Artık kalem ve fırçalarım için hazır. Onları açtığım kesiklerden geçiriyorum. Şimdi bunu rulo yapabilirim. Pekala, rulo olunca üzerine biraz sıcak silikon sürüyorum. Şimdi de elastik bir banta sahip bu küçük fiyongu tutturuyorum. Ve işte bitti. Mükemmel oldu. <laughs> Belki şuna bir bakmak istersin. Nasıl yani? Bu ne cüret? Ne oluyor bakayım orada? Ah, bir yarışmaymış. Kazananı açıklama zamanı. İşte. Aman tanrım, evet. Hep istediğim şey buydu. Buna inanamıyorum. Kendimi berbat hissediyorum. Hasta olmak çok sıkıcı. Anne bak, çok hastayım. Daha kötüsünü de gördüm. Ben senin yaşındayken hiçbir şey beni okula gitmekten alıkoyamazdı. Hadi kalk bakalım. Biraz temiz hava sana iyi gelir. Hemencecik kendini iyi hissetmeye başlarsın. <laughs> Daha kurnaz davranmalı benim gibi. Bu tüy işe yarayacak. Hapşır! O hapşırık da neydi? Annem bir baksın hele. Ah olamaz. Küçük kızım hastalanmış. Okula gitmem gerek. Gideceğin tek yer yatağın. Teşekkürler anne. Ah, çok kolay oldu. Cidden mi? Nasıl ya? Ah, bu ders çok sıkıcı. Dikkat edin hanımlar, bu çok önemli. O da ne? Neler oluyor? Polis, kimse kıpırdamasın. Park cezalarımı ödeyeceğim, unutmuşum. Ne? Park cezalarıyla ilgilenmiyorum. Buraya onu bulmak için geldim. Gebe mi? Ha, şükürler olsun. İşte orada. Onu alabilirsiniz memur bey. Ben mi? Ama ben bir şey yapmadım ki. Hep öyle derler. Eller arkaya. Ama onda bir yanlışlık olduğunu biliyordum. Gerçekten ben masumum. İyi de sana borcum olsun. Artık buna ihtiyacım yok. Bayağı iyi polis oldum ha. Buna kesinlikle değdi. Al bakalım. Teşekkürler. Aa, merhaba. Çikolataları bana verin. Doğru ceza sınıfına. Yo, olmasın da ne olursa olsun. Sadece şaka yapıyorduk. Of.
Çok ilginç. Bu kitabın en güzel yanı sizi bambaşka bir dünyaya götürebilmesi. Hey Jennifer, buradayım. Hey, buradan çıkmak ister misin? Hadi gidelim. Evet, bir saniye. Öğretmenim. Bu harika bir kitap. Bu gürültü de ne? Pardon, burası erkekler tuvaleti değilmiş. Ders bir daha bölünmesin. <laughs> Neyse, dediğim gibi. Belki ödevlerini yapsan daha fazla eğlenirdin. Eğlenmek için yapabileceğim bir şeyler olmalı. Bir dakika, slime mı? Bu işe yarayabilir. Belki de artık ödeşme zamanıdır. Neler olacağından hiç haberi yok. Bu harika olacak. Selam. Kat, çabuk olmalıyım. Bu kadarı yeter. Bu iğrenç. Pardon, mendilim yoktu da. Ben ne dedim? Kim gürültü yapıyor? Öğretmenim, bakın ne yaptı? Onun suçu. Bu sınıf uslu durmayı öğrenmeli. Şşş, ama sen korkunçsun. Yemin et. Pekala, sıradaki hedefe geçelim. Amanın, iğrenç. Pardon, alerjim tuttu. Çıkabilir miyim? Lütfen hemen çık git. Harika, hemen gidiyorum. Teşekkürler. Evet, <laughs> müthiş işe yaradı. Şimdi gidip gerçekten eğleneyim. Hey! Do, re, mi, la. Oo! Tamam, hazırım. Ah, evet, tabii ki. Bana çok makyaj gerekmiyor. Doğal güzelliğe sahibim. Ha, görebiliyorum. Biraz ruja ne dersin? Dur, telefonum çalıyor. Cidden mi? Alo? Ah, şaka mı yapıyorsun? Ne yaptı? Ah, hemen geliyorum. Gösteri zamanı. Gitmemiz lazım. Aha, evet, tamam. Dur, bu şekilde sahneye çıkamam. Ah, ne yapacağım şimdi? Ah, hey, makyöz hanım, geri gel. Ah, felaket bir durum. Hadi bakalım. Ne kadar zor olabilir ki? İyi gidiyoruz. Ah, kimi kandırıyorum? Palyaço gibi görünüyorum. Tamam, farklı bir şekilde deneyelim. Umarım işe yarar. Şu yoga dersleri de hakkını veriyor.
Evet, biliyorum. Kızı alıp geliyorum. Aa, hiç göründüğü gibi değil. Bu ne ya? Biraz işimiz var gibi. Makyajımı yapmaya çalışıyordum. Amanın, dur bakalım. Yapabileceğimiz bir şey olmalı. Harika. Ceketimin ipi sökülmüş. Ha, bir dakika. Belki bunu kullanabiliriz. Denemeye değer. Ne yapıyorsun? İpimize biraz ruj sürerek başlayalım. İpi tamamen kaplamalıyız. Dudağımıza dış hatları çizelim. Alt dudaktan başlayalım. Sonra dudaklarını dolduracağız. İşte bu. Bitti. Ah, müthiş görünüyor. Ah, posterimdeki gibi oldu. Mükemmel. Ne demek gösteri başladı. Mindy benimle. Hadi gel, çabuk çabuk çabuk. Hadi bakalım. İçeri gel. Selam, beni mi görmek istediniz? Lütfen oturun. Bir sorunumuz var. Sofya'nın defterine bakın. Tam bir rezalet. Oh, olamaz. Hey, sıkıldım ama. Buna bir son vermelisin. Bir saniye. Telefon çalıyor. Alo? Sofia, hayal kırıklığına uğradım. Hemen döneceğim. Aa, sonunda gitti. Oynamak ister misin? Ne? Bir kalem al da oynayalım. Gerçekten mi? Ah, aldım. Bu işe yaramaz. Bir bakayım. Burada kullanabileceğimiz bir şey olabilir. Deftere bir bant yapıştırıyorum. Buraya bir bant daha. Sonra iki tane de yatay çizgi yapıyorum. Şimdi birkaç ataş lazım. Bu kağıt mandallarını da kullanalım. Tamam, ben başlıyorum. Hadi sıra sende. Aa, bu çok eğlenceli. Mandalı buraya koyuyorum. İyi deneme. İyi engelledin. Bu bayağı zorlaştı. Bu sefer olmaz. İşte ben kazandım. Sakin davran, şüphelenmesin. Neler oluyor? O yaptı. Tatile çıkmak istiyorum. Evet, kompozisyon yazmaya bayılıyorum. Çok güzel. İddialı gerekçeler ortaya atmak hoşuma gidiyor. Vay canına, hemencecik ne çok yazdı. Tuhaf. İyi bağlantılar kurmak da önemli tabii. Öf, bu törpü körelmiş. Başka bir tane gerekli. Yok, büyük yeşil olan lazım sanırım. Oo, bu fikrimi de yazmayı unutmayayım.
Evet, pekala. Şimdi sıra mükemmel bir bitişte. Aa, olamaz. Kurşun kalemimin ucu bitti. Olamaz. Bu olmadan kompozisyonu nasıl tamamlarım? Hey, bana ödünç verebileceğin bir kurşun kalemin var mı? Aa, kusura bakma, sadece bu var. Aslında işime yarayabilir. Versene. Evet, işe yarıyor. Törpüledikçe kalem de açılıyor. Güzel, kompozisyonumu bitirene kadar bu yeter bana. Hey, acaba benim için de bir kompozisyon yazabilir misin? Tabii, sana borcum var sonuçta. Evet, telefonuma döneyim. Ne gündü ama. Ah, burası oturmak için çok güzel duruyor. Vay, cidden güzelmiş. Doğayla iç içe olmaya bayılıyorum. Ya minicik sincapçık. Selam ufaklık. Ah, senin resmini yapabilirim. Kıpırdama. Ah, amanın, ucuz atlattık. Pardon, hemen geliyorum. Banka yaslayabilirim belki. Ha, dur biraz. Yok, olmuyor işte. Rahat edemiyorum. Neden bu kadar zor ki? Ah, çok sinir bozucu. Ah. Pizza da çok lezzetmiş. Ha? Ne bakıyorsun? Selam, kutuyu alabilir miyim? Parasını veririm. Aa, tabii. Ama pizzaya dokunma. Harika. Pizza paramız da çıktı. Şanslı günümdeyim. Tam bana lazım olan şeydi. Şununla kapağı açık tutalım. Sonra da kağıdı üstüne koyalım. Şövalye gibi oldu. Artık resmini yapabilirim. Ya. Aa, pizza yiyen kızın resmini yapayım. Çok güzel duruyor. Ama portre işi de çok zor. Pizza gerçekten mükemmel ya. Hey, harika bir modeldin. Ne dedin sen? Beni mi çiziyorsun? Bence ucundan bakabilirim. Sessiz sakin dururum. Ay yok artık, inanamıyorum. Şaheser olmuş, vay. Ah, aklım çıktı. Seni çizdim. Umarım beğenirsin. Bayıldım. Satın alabilir miyim? Tabii ki. Teşekkürler. Gerçek bir sanatçısın. Aa, çok naziksin. Hayat bazen sizi sınamak için karşınıza küçük zorluklar çıkarır. Neyse ki zorluklarla baş etmemizi sağlayan tüyolar var. En sevdiğin tüyo hangisiydi? Aşağıdaki yorumlarda bize anlat. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı ve bunun gibi faydalı videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutma.